Yani ben bu 1 milyon çocuğa nasıl iş bulacağım her sene?
Kimler kimlerle beraberdi?
Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor?
Bugün Türkiye seçime giderken en çok tartışılan konulardan biri de koalisyonlar. Birbirinden ayrı ideolojilere sahip olan, ayrı bir dava yürüten partilerin ortak bir amaç uğruna aynı masaya oturması, beraber hareket etmesi, birlik profili çizmesi Türk siyasetinde yeni bir şey değil. Yakın siyasi tarihe baktığımızda böyle birçok koalisyon görüyoruz. Türkiye kürsüden onlarca koalisyonun hitabetini dinledi. Peki en etkili olan, hafızalara kazınan koalisyonlar hangileri oldu? İşte Türk siyasetine damga vuran koalisyonlar.
Kürsü çöküyor! Kürsü çöküyor!
8. İnönü Hükümeti. Cumhuriyet tarihinin ilk koalisyon hükümeti 1961 Türkiye Genel Seçimleri sonrası İsmet İnönü başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi ve Adalet Partisi arasında kuruldu. 1960 darbesinden sonra kurulan ve 8. İnönü Hükümeti adını alan bu koalisyonun ömrü 7 ay sürdü. Başkanlığı İnönü üstlendi. Tek başbakan yardımcılığı ise Adalet Partisi'ne verildi. Koalisyon protokolü sadece 2 sayfadan oluştu. Adalet Bakanlığı Cumhuriyet Senatosu'ndan bir isme verildi. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki Dışişleri Bakanlığı'nı bir süre meclis dışından bir isim yürüttü. 1. Ecevit Hükümeti. Türk siyasi tarihinin en ilgi çeken koalisyonu 37. Türkiye Hükümeti veya 1. Ecevit Hükümeti olarak anılan 1973 genel seçimleri sonrası Bülent Ecevit tarafından kurulan Cumhuriyet Halk Partisi ve Milli Selamet Partisi koalisyon hükümeti oldu. Biri solcu, diğeri şeriatçı olarak nitelendirilen iki partinin birlikteliğinin kendileri açısından bir fedakarlık olduğu, bu nedenle beklentilerin sınırlı olması gerektiği vurgusu protokolde ilk sırada yer aldı. Siyasi konular başlığı altında düşünce, inanç ve orman suçları için bir af çıkarılacağı protokolle kayıt altına alındı. Hükümet Mayıs 1974'te genel af çıkardı. Bu kadar detaya karşılık koalisyonun ömrü 10 ay sürdü. 4. Demirel Hükümeti, 39. Türkiye Hükümeti, 4. Demirel Hükümeti veya 1. Milliyetçi Cephe Hükümeti. Süleyman Demirel'in başkanlığında Sağcı Adalet Partisi, İslamcı Milli Selamet Partisi, Türk İslam ülküsünü savunan Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyetçi Güven Partisi ile kuruldu. Kuracağımız hükümet bunalım dönemini sona erdiren bir hükümet olacaktır denilerek kurulan koalisyon 2 yıl 3 ay iktidarda kaldı. 13 sayfa ve 10 bölümden oluşan koalisyon protokolünün başlangıcında 4 partinin de ilhamının Türk milliyetçiliği olduğu vurgulandı. Komünizmle mücadele de bunun bir parçasıydı. Türkiye'de ancak 2000'li yıllarda uygulamaya geçen genel sağlık sigortasına bu koalisyon protokolünde sosyal konular başlığı altında yer verildi. Bugün hala tartışılan kıdem tazminatı da o protokoldeydi.
1. Çiller Hükümeti. Türkiye tarihine damga vuran bir diğer hükümet ise 50. Türkiye Hükümeti olarak da bilinen 1. Çiller Hükümeti. Doğru Yol Partisi'nin liderini değiştirerek girdiği koalisyon sürecinde ortağının da adı değişti. Sosyal Demokrat Halkçı Parti ile başlayan koalisyon Cumhuriyet Halk Partisi ile sürdü. Sol ortaktaki bu değişiklik bazı bakanlıklarda 5 kez isim değiştirilmesine neden oldu. Bakanların bir kısmı koltuklarında sadece bir ay oturabildi. Başbakan yardımcısı bile 3 kez değişti. Ancak her şeye rağmen bu koalisyonun ömrü uzun oldu. Yaklaşık 2,5 yıl sürdü. Koalisyonun protokolü 12 sayfadan oluştu. Açık bir şekilde koalisyonun bir öncekinin devamı olduğu protokolün girişinde belirtildi. 3. Yılmaz Hükümeti, 55. Türkiye Hükümeti, Anasol D Hükümeti veya en bilinen ismiyle 3. Yılmaz Hükümeti. Anavatan Partisi'nin Demokratik Sol Parti ve Demokrat Türkiye Partisi ile kurduğu azınlık hükümeti, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışarıdan verdiği destekle kuruldu. Anavatan Partisi Genel Başkanı ve Rize Milletvekili Mesut Yılmaz, bu hükümeti Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından görevlendirilerek kurdu. Hükümet kamuoyunda Anasol D olarak anıldı. Demokrat Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüsamettin Cindoruk hükümette yer almadı. Demokrat Türkiye Partisi adına hükümete Milli Savunma Bakanı ve Başbakan Yardımcısı olarak İsmet Sezgin girdi. 5. Ecevit Hükümeti, 57. Türkiye Hükümeti, 5. Ecevit Hükümeti veya Anasol M Hükümeti. Dönemin Demokratik Sol Parti Genel Başkanı ve İstanbul Milletvekili Bülent Ecevit'in, dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından görevlendirilerek Anavatan Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi ile kurduğu koalisyondur. Türkiye'nin en son 21 yıl önce gördüğü koalisyon hükümeti oldu. Tıpkı bugünkü gibi 18 Nisan 1999 seçimlerinde de seçmenin partilerin uzlaşmasını istediği sonucu çıkartıldı. Protokolde 57. hükümetin uzlaşma ve atılım hükümeti olacağı belirtildi. Ancak hükümetin türban konusunda uzlaşmaya açık olmayacağı en başından ortaya konuldu. Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde uyum paketlerinin ilk üçü bu koalisyonda çıkarıldı. Türk Medeni Kanunu yeniden ele alınarak düzenlendi. Rahşan Affı'nın çıkarıldığı koalisyonda Türk tarım ve hayvancılığı için bir dönüm noktası olarak gösterilen embriyo transferi çalışması başlatıldı. İşte Türk siyaseti bu koalisyonlara sahne oldu. Günümüzde ise Millet ve Cumhur İttifakları bugüne damga vuran koalisyonlar oldu.